Steam'in dolara geçmesiyle beraber Türk oyuncular olarak elimizdeki en önemli kozumuz Game Pass oldu. Halen daha uygun fiyatıyla Game Pass en sevdiğim platformlardan biri benim için. Hem bilgisayar hem de Xbox sahiplerinin kesinlikle kullanması gereken üyeliklerden biri. Ben de bu videoda Game Pass içeriklerinde oynanması gerektiğini düşündüğüm on oyuna yer verdim. Bu oyunlar şu an için Game Pass'teler ama olur da ileride kaldırılırsa bulamazsanız şaşırmayın. Ben de elimden geldiğince belirli aralıklarla Game Pass içeriklerini önümüzdeki aylarda sizlerle buluşturacağım. Eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Açık konuşmam gerekirse ben Dead Space hayranı bir insanım ve bu oyun remake olarak duyurulduğunda pek de önemsemedim. Bunun sebebi ise zaten her üç oyunda halihazırda oldukça iyi gözükmeleri. Oyun çıktı, aradan birkaç ay geçtikten sonra oynama şansına eriştim ve başlangıçta her ne kadar aynı olsa da oyun gidişatı ve çizgisi ve hikaye anlatımında yapılan ufak tefek değişikliklerle beraber gerçekten de beni oyuna bağlamayı başardı. Yani gittiğiniz her mekana dikkat ederek girmeniz oyun boyunca sizi tedirgin bırakmasıyla benden fazlasıyla geçer not almayı başardı. Ben Dead Space Remake iki yerine açıkçası dördüncü bir oyunun gelmesini istiyorum. Hem hikayeyi ilerletmeleri bu yeni ekibin güzel bir iş çıkaracağını düşünmekteyim. Jusant için söyleyebileceğim tek şey oyuna girip dümdüz tırmanmanız ve kafanızı dağıtmanız. Yani öyle aman aman bir hikaye yok ama oynarken oyunun atmosferi ve manzarası sizi içerisine çekmeyi başarıyor. Üstüne bir de ortalama sayılabilecek bir hikayesi de mevcut ama bu hikayeyi takip edip etmemek tamamen size kalmış diyebilirim.
警護していただきます。
Valla oyunun adı o kadar uzun ki okumaya üşendim ama Yakuza oyunlarını seviyorsanız bu oyunu da kısmen seveceğinizi düşünüyorum.
頼 みます。行動 に中大丈夫。
Bunun nedeni ise Yakuza yedi ile beraber gelen sıra tabanlı dövüşler yerine gerçek zaman dövüşleri bu oyunda geri gelmesi.
とりあ えず車 はまだ。
Ki daha önemli olan unsur ise Kiryu'nun ana karakter olarak oynayacağınız son oyun olması.
お前 ら も今回り道すりゃ無 事に帰る。
Hikaye altıncı oyunun sonundan ve sekizinci oyunun belirli bir bölümüne kadar arka planda yaşanan bazı olayları Kiryu aracılığıyla öğreniyor ve onun Yakuza dünyasında neden bu kadar önemli bir karakter olduğunu görüyoruz.
そ のこれから起きること全部お前 らの選んだ
Klasik Yakuza oyunlarını seviyor ve Kiryu'nun hikayesini merak ediyorsanız bu oyuna kesinlikle bir şans verin derim.
Persona üç beni iki bin yirmi dörtte en çok şaşırtan oyunlardan biri oldu. Oyunun iyi olmasından ziyade Türkçe dil seçeneği ile gelmesi beni fazlasıyla şaşırttı. Ben Persona beş sonrasında serinin diğer oyunlarını oynamadım. Fiyat olarak da Steam'de pahalı geldiği için es geçmiştim ki sürpriz bir şekilde Persona üç Game Pass ile karşımıza çıktı. Oyun hem eğlenceli hikayesi hem de oynanışıyla, en önemlisi Türkçe dil seçeneğiyle kuşkusuz Game Pass üyeliğinin hakkını veren oyunlardan biri. Resident Evil iki ve üçten de kısaca bahsedeceğim. Resident Evil ikiye gelecek olursak Leon ve Claire'ın maceralarını takip etmekteyiz ve gerçekten de gördüğüm en iyi remake oyunlardan biri kendisi. Üçüncü oyun ise oldukça kısa süren oynanış süresine rağmen Resident Evil hatırına oynanabilir diyor ve diğer oyunumuza geçiyorum. Starfield sanırım geçen senenin en çok tartışılan oyunlarından biri oldu kendisi. Oyuncuları ikiye böldü ve bol bol tartışıldı ama şu bir gerçek ki oyuna kim ne derse desin tartışmasız bir Bethesda ürünü ve güzel bir hikaye anlatımının yanında oldukça detaylı dünyası ile benim fazlasıyla beğenimi kazandı. Özellikle benim gibi bilim kurgu film dizi oyunlarını seviyor ve uzayla alakalı meraklıysanız Starfield aradığınız oyunların en başında geliyor diyebilirim.
From here on out, Captain.
Age of Empires üç sonrasında uzun yıllar boyunca yeni bir oyun beklerken ben Ensemble Studios'un Halo Wars sonrasında iki bin onda kapatılmasıyla hayal kırıklığına uğramıştım. Elbette yıllar yıllar geçti ve bir gün aniden Age of Empires dört duyurulunca şaşırdım ve oyunun kimin yaptığını gerçekten de çok merak ettim. Ama bir de ne göreyim, oyunu yapan firma Company of Heroes serisinin yaratıcılarıydı. Bu sevinçle beraber beklemeye başladım ve nihayetinde de Age of Empires dört ile buluştuk. Age of Empires'ın ruhunu çok iyi bir şekilde korumuş ve yeni mekaniklerle beraber günümüze çok iyi bir şekilde uyarlanmış durumda. Ben üç yıllık Game Pass üyeliği sayesinde bu oyunu doya doya oynadım ve oynamaya da devam ediyorum. Eğer Age of Empires dört için tereddütünüz varsa kesinlikle bir göz atın derim. Eminim sizler de benim gibi fazlasıyla seveceksiniz. Çıktığı gibi ortalığı kasıp kavuran bir oyun oldu Palworld. Bunun en büyük sebebi elbette ki Pokemon'dan çakma karakterleri ve Pokemon hayranlarının istediği oyunu bir nevi bu oyun ile sağlamaları. Tabii ki oyunun bir hayatta kalma oyunu olduğunu da ve Ark oyunundan da esinlenmiş bir oyun olduğunu söylemem gerek. Yani aslında ortada her iki yönden de gerekli çakma işlemi yapılarak ortaya güzel bir karışım çıkarmışlar diyebilirim. Eğer bu türde oyunlardan hoşlanıyorsanız kesinlikle kaçırmayın.
Listeye bir Forza oyunu almadım çünkü Forza'yı tüm araba yarışı severler tarafından uzaktan yakından takip ediliyor ve keyifli oynanıyor. Ben bu videoya neden Need for Speed Unbound'u aldım derseniz de öncelikle uzun yıllar sonra karşımıza çıkan en eğlenceli oyunlardan biri kendisi. En eğlenceli Need for Speed oyunlarından biri kendisi. Görsel olarak yeni nesil gibi durmasa da oynanış olarak arcade yarış oyunundan beklediğimiz her şey var aslında. Tek eksi yanı hikayenin biraz fazla basit kalması. Bunun dışında Need for Speed bu oyun ile beraber şeytanın bacağını sonunda kırdı diyebilirim. Oldukça başarılı bir yapım. Eğer Need for Speed özlemini gidermek istiyorsanız kesinlikle göz atın. Benim gibi Trials serisini hiç oynamayan birisi bile bu oyunu sevdiyse eminim oynayacak çoğu kişinin de hoşuna gidecektir. Serinin önceki oyunlarını oynamadım ama kontrol ettiğimde onlardan farklı olarak görsel açıdan daha etkileyici ve daha derin bir J R P G oyun deneyimi sunan bu yapım ayrıca hem dövüş mekanikleri daha detaylı hem de daha akıcı bir hale getirilmiş durumda. Hikayesi ise Denha ve Rena adlı iki gezegen arasındaki çatışmayı konu alıyor. Denha gezegeni teknolojik açıdan geri kalmış bir toplumun yaşadığı bir dünyadır. Rena gezegeni ise teknolojik olarak ileri bir medeniyetin merkezi konumunda. Rena, Denha'yı işgal ederek halkını köleleştirir. Alphen ve Shion'un karşılaşmasıyla başlayan hikaye ikisinin Rena İmparatorluğu'na karşı mücadele etme kararlarını almasıyla gelişir. İkili Rena'nın zulmüne son vermek ve Denha halkının özgürleştirmek için birlikte hareket ederler. Daha önce J R P G deneyiminiz yok ise oyun olarak serinin bu oyunuyla başlayabilir ve Game Pass sayesinde ücretsiz olarak bitirebilirsiniz. Bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın derim. Sizlerin en sevdiği Game Pass oyunları hangileri aşağıya yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.